Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sirke ve karbonat deneyi yapacağız. Ama önce malzemeleri sayalım.
Malzemeler: sirke, karbonat, huni, şişe, balon ve kaşık.
Malzemeleri gördüğümüze göre şimdi deneyimize başlayabiliriz. Öncelikle küçük şişemize sirkemizi döküyoruz. Sirkemizi döktükten sonra bir kenara koyuyoruz ve balonumuza hunimizi geçirerek bir kaşık dolusu karbonatımızı ekliyoruz. Evet, karbonatımızı balonumuzun içine döktükten sonra şu ağız kısmını açarak şişemin başına geçiriyorum. Şişemin kapağını balonumun ağzına geçirdikten sonra şimdi geldi en eğlenceli kısma. Balonumdaki karbonatı şişemin, yani sirkeli şişemin içine döküyorum ve izliyorum. Harika. Balonun içindeki karbonatın hepsinin şişenin içine, yani sirkeli, sirkeli şişeye dökülmesini izliyorum. Deneyimiz harika oldu. Peki ama balon bu şekilde nasıl şişti? Sirke ve karbonat burada buluştuğu zaman tepkimeye girdi. Tepkimeye girince de yukarı doğru çıkan gazlar karbondioksit gazını oluşturdu. Bu da balonumuzun şişmesine sebep oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.